Geldik programımızın son bölümüne. Bu bölümde bir sürpriz bekliyor sizi.
Sizlerle kadın sorunlarını kapsayan bu programda beraber olduğum için gerçekten mutluyum. Kadın Dünyası, kadın sorunlarını açıklamaya yönelmiş bir çalışma. Ben de bir kadınım ve bir sanatçıyım. Kendime, mesleğime, ülkem kadınlarının sorunlarına ilişkin ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Aynı işlevi filmlerimde de yapmaya çalışıyorum.
Kızını aç kapıyı. Güzel anam aç kapıyı ne olur.
Kar yağında açan Nergis'e kızın adını koymuş köylüler. Göl kıyısındaki köye de oğlanın adını. Şimdi her erken baharda oralarda nergisler açar.
Ne yapayım? Tabanca burnumda. İstikbal.
Hayrola?
Hayırdır hayır, seni istemeye geldik.
İstemeye mi?
Ya!
Bu iş bugün bitsin artık.
Girme içeri, girme diyorum.
Hoş bulduk.
Ne olacak şimdi?
Bilmem, bu deli seni istemeden gitmez, ateş bacıyı sar.
Bir filmin çekimi sırasında sette olanlar da ilginç bir konudur. Perde arkasında neler oluyor? Bunlar da mesleğimin sorunları arasındadır. Beraberce seyredelim. İşte baraj filmi çalışması. Rol gereği akarsuya düşeceğim. Ve gerçekten çok kuvvetli bir akıntı beni sürükleyecek. Arkadaşlarım önlem almasalar boğulabilirim, şakası yok. Bu sahne kısa aralıklarla bütün gün çekilmişti. Bu da bataklıktaki bir çalışma. Sazlıklar, çamur ve kan. Koşarken ayağım kayıyor, gerçekten düşüyorum. Tatlı Nigar'da çamurla uğraşımız 4 gün sürmüştü. Cemo'da kontrolümden çıkan at dört nala kayalara savurmuştu beni. Ölümden döndüm ama aylarca bir hastane karyolasında kımıldamadan yatmak, hala devam eden tedavi ve kontroller ve geçmeyen bir boyun sırt ağrıları pahasına. Dönüş filminde Aralık ayında buz tutmuş bir ırmağa girişim de unutamadığım zorlu bir olaydır. Severek, gönül vererek yapıyorum bu işi. Ama sorunlarımız gittikçe büyüyor. Bugün Türk sineması büyük bir savaş vererek yaşamını sürdürüyor. Film çekim maliyetleri değişen para değerleriyle büyük ölçüde arttı. Önceleri 1,5-2 milyona varan maliyetle meydana gelen filmin giderleri bugün 5 milyonu buluyor.
5 milyona mal olan filmin değeri ne olursa olsun Türkiye'de maliyetini buradaki hasılatlarla karşılayamaz. Çare nedir? Çare, dış pazarlara kaliteli filmlerle açılabilmektir. Bu yönde az da olsa gelişmeler başlamıştır. Bazı yapımcılar bize özgü hikayelerle dış satım yolunu aralamışlardır. Kaliteli Türk filmleri dış film alıcılarının dikkatini çekmiştir. Dış festivallerde filmlerimiz başarılı dereceler almaktadır. Türk sanatçı ve yapımcıları ile ortak film yapım teklifleri çoğalmaktadır. Türk sinemasını özlenen çağdaş seviyeye getirmek için devlet sinemaya yardım elini uzatırsa her sorun çözülecektir. Bütün güçlüklerine, eksiklerine karşı mesleğimin bir başka mutluluk veren yanı da aldığım ödüllerdir. Beni daha güzel, daha tutarlı yeni çalışmalara yönelten bu ödüllerin bir tanesi, kadın dünyası için ayrı bir özellik taşıyor. Dönüş filmiyle katıldığım festivalde aldığım onur belgesi. Türkçesi şu: İnsanlığın değeri ve erdemi için yapılmış bir film. Bu festivalin amacı, dünya kadınlarını birbirine tanıtmak. Ülke kadınlarının sorunlarını kamuoyuna yansıtmaktı. Filmlerin gösterilişinden sonra bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda batılı kadın yönetmenler özellikle bana soru sordular. Kadınların oy hakkı var mıdır? Atatürk Türkiye'sinin bir kadın vatandaşı olarak haklı bir gururla cevap vermiştim. Evet, vardır. Ve bu hak bizim kadınımıza sizlerden çok önce verilmiştir. Bir başka soru, erkek kaç kadın alır şeklindeydi. Cumhuriyetin uygar yasasıyla erkeğin birden fazla kadınla evlenmesinin yasaklandığını anlatmıştım. Daha bir başka soru, kadınınız çalışabilir mi? Kocası izin verir mi? İdi. Bir Türk kadınının film yönetmeni olmasını hayretle karşılayan batılı kadın yönetmenlere, Türk kadınının erkeğiyle çalışma eşitliği içinde her alanda değerli bir emek üreticisi olduğunu gene gururla cevaplamıştım. Yıllardan beri günümün çok büyük bir bölümünü mesleğimle ilgili çalışmalarım doldurur. Film çekimi varsa bu ortalama 8-10 saat sürer. Çekim olmadığı zamanlarda da özellikle son birkaç yıldır yoğun, titiz bir senaryo çalışması yapmaktayım. Çekim günlerinde çok erken yatmak, çok erken kalkmak zorundayım. Bunun dışında vaktim mutfakta geçiyor. Ocağımı da kendim yakıyorum. Oturduğum bu evde başka bir ısınma aracı yok çünkü. İlkbaharda en büyük, en zevkli uğraşım bahçemdir. Çiçek ekeceğim, çimenleri sulayacağım güneşli günleri bekliyorum. Geriye kalan boş zamanlarımı bana gelen mektupları okumak, cevaplamak, resim imzalamak dolduruyor. Bu benim en mutlu saatlerimdir. Basınla ilişkilerim de günümün bir bölümünü alıyor.
Geriye kalan zamanda da telefonları cevaplıyorum. Gördüğüm ilgi ve sevgiye minnettarım ama çoğu zaman da evde olmuyorum. Bu yüzden beni telefonla arayan çoğu kişiye cevap verme imkanım olmuyor. Bu da benim için ayrı bir üzüntü konusu. Bana sorulan her şeyi elimden geldiği kadar cevaplıyorum. Şimdi de sorma sırası bende. Her gün kiralayan gelin adayları oluyor mu?
Genellikle olmuyor efendim.
Nedeni?
Hayat pahalılığı yüzünden olacak herhalde.
Evet. Bir gecelik kira ücreti nedir?
3000-3500 arası değişiyor.
Bir gelinliği eskiyene kadar kaç genç kız giyiyor acaba? Senin ismin ne? Melis.
Çocuklar küçük ev yapalım. Küçük ev yapalım.
Yuvada kaç çocuk var?
35 çocuk var.
Aileler aylık ücret ne ödüyorlar?
Yatılı çocuklarda 5000 lira, gündüzlü çocuklarda 2500 lira ödüyorlar.
Peki, teşekkür ederim. Çocuğuna kim bakıyor?
Hiç kimsem yok. Evde abla, teyze, nine kimse yok büyük. Ondan yuvaya verecek paramız da yok, adam tutacak.
Çalışan çocuklu kadınların en büyük sorunu bu. Ucuz ya da ücretsiz kreşler. Çok sayıda kadın, işçi, memur çalıştıran iş yerlerinde kreşler ya yok ya da yetersiz. İş yerlerinde kreşler açılmalı. Çocukların iyi beslenmesi, iyi yetişmesi, sağlığı güvenceye alınmalı. Yıllarını sadece mesleğine vermiş bir sinema sanatçısıyım. Filmlerimde hemen her sınıf ve çevreden kadın tiplerini canlandırdım. Bu bana o kadınları incelemek, sorunlarına yaklaşmak imkanı verdi. Onların sosyal, ekonomik ve ruhsal bunalımlarını tanımaya, yaşamaya çalıştım. Örneğin dönüşte Almanya'da çalışmak zorunda kalan kocasını köyünde bekleyen, toprağını işleyen, yaşam kavgasını cesaretle sürdüren Gülcem. Vukuat var da büyük kentin kenarında ve karın tokluğuna çalışan bir fabrika işçisi. Sultan'da babasız kalmış çocuklarını doğru ve namuslu büyütmeye savaşan bir gecekondu kadını. Son sözüm, sinema yıldızı olmak için evinden kaçan, iyi niyetli, saf, tecrübesiz genç kız arkadaşlarıma. Sinemaya evden kaçarak, hayal kurarak, öz değerlerinizden yetirerek değil, ailenize inandırarak, sabırla, bilinçle gelin.
Sinema, kişiye verdiklerini her meslekten daha fazlaya ödetiyor. Ama o coşkulu sevgiler, sizi bağrına basan o kalabalık, bir alkış, bir dua, uzatılan bir çiçek, bütün yıpranmanızı, bütün yorgunluğunuzu hemen unutturuyor. Vazgeçilmez, dönülmez, aydınlık bir yolda, daha nice övgülere layık olabilmek için mutlu bir savaşçı gibi yürüyorsunuz. Ülkem kadınlarına sorunları çözülmüş mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Esenlikle, mutlulukla.
Bu programımızı bitirirken yine söyleyelim. Yaşamın güzelliği sizin bakışınıza bağlı. Kuşkusuz maddi koşullar iç dünyamızı etkiliyor. Ama maddi koşullardan yakına yakına karamsarlığa kapılmanın da bir anlamı yok. Gelecek programımızda Kadın ve Dünyası'nda yeni konularda buluşmak umuduyla şimdilik hoşça kalın.